Herkese merhaba, ben Murat AKGÜN. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizler için inceleyip bizzat yerimde deneyimlediğim bilgisayarları anlatmaya çalışacağım. Umarım bu tavsiye bilgisayarları beğenirsiniz. Hazırsak başlayalım. 11. nesil Intel i5 işlemci sahip olan bilgisayarlarımızın listesinde en başta Asus'un X410EA modeli gelmekte. Teknik özelliklerinden kısaca bahsedecek olacaksak i5'in 11. nesilden esinlenen bu işlemcinin 2.4 GHz'e sahip bir yapısı bulunmakta. Cihazda işletim sistemi bulunan versiyonları da satılırken benim bahsettiğim bu bilgisayar, daha doğrusu bu fiyattaki olan bilgisayarın ise işletim sistemi bulunmamakta. Buna takılı kalmadan 8 GB'lık bir DDR4 RAM'e sahip olduğundan, harici bir ekran kartının olmamayışından, üzerinde de 256 GB M.2 SSD'ye sahip olduğundan da bahsetmeden geçmeyelim. 14 inç Full HD bir ekrana sahip olan bu aletin IPS bir panel ekrana sahip olduğunu da söyleyelim. Bunun yanında VGA kamerası, Wi-Fi 5'e sahip olan wireless kartı ve Bluetooth 4.1 versiyonunda gelmekte. Cihazın portlarına gelecek olursak 1 adet USB 3 tip A, 1 adet USB 3.2 tip C, 2 adet de USB 2.0 tip A çıkışı olmakla beraber 1 adet de HDMI çıkışı ve 3.5 mm'lik audio jack çıkışı da gerek bırakılmamış. Bataryasının yaklaşık 4 saat ve üzeri giden bu aletin genelde iş ve okulda, derslerde ve günlük rutin işlerinizde kullanabileceğiniz bir türde bilgisayar olduğunu da söylemeden geçmeyelim. <laughs> Cihazın malzeme kalitesine gelecek olursak çok da sırıtmayan bir malzeme kalitesi olduğunu, ısıyı çok fazla yansıtmayacak bir yapıda olduğunu değinmeden geçmeyelim. Cihazın yaklaşık 1,5 kiloluk da ağırlığı bulunmakta. Sıradaki arkadaşımız ise Lenovo'nun V14 serisi ikinci nesil dizüstü bilgisayarı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bunun Ryzen 5 işlemcili olanı kutu açılım videosunu ve incelemesini yapmıştık birlikte. Cihazımızın i5 11. nesil işlemcili olan bu versiyonunda üzerinde 4 GB'lık artı 4 GB'lık da ayrı ayrı RAM'leri bulunmaktayken bu nasıl oluyor? Bir tanesi anakart üzerinde entegre, diğerisi ise RAM slotuna takılı. Lenovo bunu diğer Ryzen 5'te de yapıyordu ve başka modellerinde de yapmaya devam ediyor. İnatla, ısrarla. Umarım yakında bundan vazgeçer. 512'lik M.2 SSD depolama alanından yola çıkan bu aletin Intel'in Iris grafik kartı, yani onboard bir grafik kartı bulunmakta.
Ses tarafında yine Dolby Vision'dan, Dolby Audio'dan vazgeçmeyen bu aletin pil tarafında da minimum 6 saatlik pil ömrü sunduğunu da belirtmeden geçmeyelim ki bu cihazın en önemli özelliklerinden, daha doğrusu cihazı öne çıkartan özelliklerinden ilklerinden olsa gerek. Adaptör tarafında 65 wattlık duvara monteli bir tip dediğimiz normal bir adaptörle gelirken TPM 2.0 özelliğini ve 14 inçlik Full HD TN paneli ki burada 250 nit parlaklık sunmakla beraber bu gayet de başarılı bir ekran çıtası çizmiş. Ağırlık neredeyse 1.6 kilogramlık aydınlatmasız bir klavyeye sahip. Cihazın malzeme kalitesi başarılı diyebileceğimiz kapasitede. Polikarbon bir plastikle yola çıkmış Lenovo bu versiyonunda. Bir adet Type-C, bir adet USB 3.2, bir adet de USB 2.0 tip A dediğimiz çıkışları bulunmakta. HDMI ve RJ45 ki bu benim kullanım alanımda RJ45 soketi olmazsa olmaz dediğimiz Ethernet giriş soketlerinden bir tanesi. Mikrofon ve combo olan 3.5 mm'likte jack girişinden de geri kalınmamış. Sıradaki arkadaşımız ise Acer'ın Extansa versiyonu olan i5 11. nesilli bilgisayarı yer almakta. EX215 versiyonu olan bu bilgisayarın 15.6 inçlik bir ekran boyutu bulunmakta. Cihazın neredeyse 1,5 kiloluk ağırlığı olurken IPS ekranı tercih edilen bu cihazın dahili ekran kartı bulunmakta. Full HD ekrana sahip olurken cihaz i5'in 11. nesil ve işlemcisinden güç alırken 512 GB'lık SSD'ye yer verilmiş. Bir adet USB 2.0, 2 adet de USB 3.2 çıkışı bulunurken HDMI ve 3.5 mm'lik jack çıkışı da unutulmamış. Diğer Acer'ın Extansa versiyonlarından ki Extansa kullananlar gayet iyi bilir. Tam bir kurumsal yapıya sahip olan bilgisayarlar başında geliyor. Numarik tuşların olması da diğer önceki saydığım arkadaşlardan bir tık öne çıkartan özelliklerinden. Muhasebeciler ve finansçılar bu olayı çok sevecektir. Sıradaki konuğumuz ise Casper'ın Nirvana X500 versiyonunu arkadaşı yer almakta. Cihaz i5'in 10. nesil işlemcisinden güç alırken 8 GB'lık RAM ve yanında 240 GB'lık SSD ile geliyor. 15'e 6 inçlik ekrana sahip olan bu arkadaşın Full HD 180 derece açılabilen bir ekrana sahip olduğunu da hemen belirtelim. Gayet ince olduğunu ve gayet hafif olduğunu öne süren Casper bu Nirvana versiyonunda metal tasarımı tercih etmiş durumda. Numerik tuşların olması ve cihazın sağlamlık açısından da oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesini ben çok beğendim. Bir Casper'ı bu kadar beğeneceğimi gerçekten düşünmezdim. Cihazın üzerinde USB 2.0 ve 3.2 versiyonları bulunurken bir adet hafıza kartı okuyucu, bir adet Type-C ve bir adet de RJ45 yani Ethernet girişi mevcut olmakla birlikte cihazın 10 saate varan da pil ömrü her yerde performans sunmaya sizi bekliyor.
Ve listemizin son sırasında Asus'un X410EA versiyonlu i5 11. nesil işlemcili arkadaşı yer almakta. Cihaz FreeDOS olarak genel olarak e-ticaret platformunda satılırken 8 GB'lık RAM, Ultra HD grafik kartı, 256 GB'lık M.2 SSD ve 14 inçlik Full HD ekranla da birlikte ön plana çıkıyor. 220 nit demişler parlama önleyicili ekran tarafında, burada mat bir ekran tercih edilmiş. Numarotik bir klavyeye sahip, Wi-Fi 5 ve Bluetooth 4.1'e de yer verilmiş bir ürün üzerinde. Bir adet USB 3.2 tip A, bir adet de USB 3.2 tip C ve bir adet de USB 2.0 tip A ile birlikte HDMI'de unutulmamış. Bununla birlikte 3.5 mm'lik audio jack ve Sonic Master'da Asus'un olmazsa olmazı. İlk bahsetmiş olduğum arkadaşımıza çok yakın olan bu ürünün 45 wattlıkta adaptörü bizi karşılamakta. Yaklaşık 4 ve 5 saatlik ortalama bir... Bu arada bu aletin malzeme kalitesine gelecek olursak dediğim gibi oldukça başarılı. İlk anlattığım arkadaşa da çok benziyor. Çok da fazla bir fark bulunmuyor aralarında. Sadece bir tanesinin ekranı 14 inç, diğerinin ise 15'e 6 inç. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım 11. nesil bilgisayar önerilerimi beğenmişsinizdir. Yorum ve eleştirilerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yapmaktan geri kalmayın. Bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.